Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane, en inanılmaz vuruşlara bakacağız. Gerçekten mükemmel şeyler var. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım bakalım. Orada adam varmış arkadaşlar. Bu arada yeni mumya kıyafet çok güzel olmuş ya. Harbiden çok güzel olmuş. 10 UC'ye falan çıkartanlar olmuş onu ya. Bazıları da 50.000 UC falan basmış çıkartamamışlar arkadaşlar. Bu ne şimdi? Karşıda adam falan var, ona şekil mi yaptı? Galiba. Yani olmuş gibi. Arbalet. Dur bakayım. İleriden bir ateş sesi geliyor ama. Cama ateş bile etmedi, gördünüz mü? Camın aşağısına doğru tuttu oysa ki. Allah Allah. Bu ne yapıyor ya? Hile mi bu? Adam Süpermen oldu arkadaşlar. Olaya bak.
Nice.
Evet, haydi bakayım, uçarak vurma geldi. Oo, arkada da Cash Flow şarkısı. Aha, Victor Reis. Karşısındaki salatalık adam mı? Aha, geldi kankası. Düşman burada dedi. <laughs> Onun önündeki nezdi. Arkadaşlar bu videoya o kadar şaşırdım ki bakın şimdi. Adamlar mumyayı yapmışlar, mumyayı. Bekleme alanı var ya PUBG'deki. Mumyayı yapmışlar, mumyayı da yumrukluyorlar orada. <laughs> Şuna baksana, sürüm atıyor bir tanesi de. Çok güzel olmuş ya. Hayda, uçağın gelişe bak. Evet doğru, arkadaşını kaldıracağına loot yapacaksın abi. Doğru. Gidip şey alacaksın, drop alacaksın. Mantıklı, evet. Doğru olanları göstermiş. İçeride kavga oluyor galiba. Bizim meraklı Victor da bakıyor içeri ama. Baktığına pişman oldu.
Oo bir dakika pusmuş.
Fırlatma bir kere.
Aha bir tane daha. Bak onu ben görmedim bu arada. Motoru gördüm de adamı görmedim. Helal olsun. Helal. Bu sefer diğer iki intikam aldı. Aha Türk videosu. Haydi bakayım. Helal kardeşime. Bir daha vursana böyle. Bir tane daha vursa çok iyi olurdu. Ben de diyorum ekran niye yamuk? Adamlar evi yamuk yapmışlar. Bu arada ben oynayamam bu modu. Midem bulanır biliyor musunuz? Ciddi diyorum size. Şu an izlerken bile bir kötü oldum yani. Bu arada arkadaşlar bayağıdır yapmıyoruz ya. Videonun altına Kadirlendin yazan herkese kalp atacağım. Bayağıdır yapmadığımız için. Bir de aşağı inmişken videoyu bir beğeni atarsanız çok güzel olur. İzlenmeler bayağı düştü. Şöyle bir toparlarsak çok güzel olur. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Dediğim gibi Kadirlendin yazan herkese de kalp atacağım. Reis aşağıya indi. Aha.
Fuck that bitch, try put the fee on it. Put the free on it.
Honda Remake.
Şarkıyla uyumlu yapmış. Oo Miramar baskını, hadi bakayım. Etrafını sardılar adamın. Adamların bagisini aldı kaçtı. En mantıklı olanı yaptı bu arada. Hiç gerek yok abi çatışmaya. Bu arada çok az canı kaldı. Harbiden çıktı adam orada.
I'm recalling a teammate.
Bak takım arkadaşını çağırıyor gördüğünüz gibi.
Thanks.
Sıkıntı yok. Takım arkadaşı geliyor. Ona mis gibi loot'unu da hazırlamış.
Help!
<laughs> Gel benle yaptı. Hadi bakayım.
Hey, to my nigga Pac.
<laughs> Victor hiç beklemiyordum bu arada. Aha okullu kıyafeti. Aa! Sarı mumya çıktı. Bak hemen nasıl oynayış değişti. Şimdi ilk gördüğü adama da vurulur. Nasıl biliyorum? Oo Victor Reis'e baskın.
Ne olacak? Niye bıraktı her şeyi? İçeride vurdular bir de adamı. Bu da korktu bak, bu da kaçtı. Çünkü onun inanılmaz dostları var arkasında.
I got supplies.
Abi adamın koşu bile yamuk ya. Aa! Ben de dedim niye patlamadı? İkisi de birbirini vuramıyor şu anda.
Okay.
Ver ben halledeceğim dedi. Halledemedi arkadaşlar.
No, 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 no.
En güzelini yaptı.
No, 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 no. No, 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 no.
<laughs> Arkadaki müzik çok iyiymiş.
No, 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 no.
Haydi bakayım, uçuş gerçekleşti. Hop, havada indirdi bir tanesini. O ikinciyi vurdu mu? Tam hedefe bu arada. Haydi bakayım, peşinden koşuyorlar. Çok mantıklı. <laughs> Mantıklı değilmiş arkadaşlar. Aa bak yine geldi ya. Bu sefer çok yamuk değil gibi ama. Ekran yok, yamuk mu? Bu Spider-Man filmindeki gibi yapmışlar evleri. Oo, intikam videosu. Severim. Harbiden severim. Şu Hebop denilen adamı indirecek galiba. Haydi bakayım, arayış başladı. Aha, bu mu? Aynen öyle. Kankası da geliyor galiba. Hop, o da gitti. Helal olsun.
Hadi birim al.
Helal. Aha geliyor.
Awesome.
Alabilecek mi?
Hadi ikisi de mal.
Helal.
I need a weapon.
La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim.
Bizim zamanında vardı böyle tava kapışmamız.
Passa em, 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 passa em.
Bak bir erkek silah çekti, gördünüz mü? Delikanlılar sığmaz. 2018 evet. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. 2023.
Wake up to reality.
Bu arada oyun başladığından beridir ben de oynuyorum arkadaşlar. Hatta ilk oyun çıktığında videosunu ilk çekenlerdenim ben.
Nice.
Helal.
Oha! Ne oldu lan? O giden arabaya. Daha var mı? Daha var.
Oo, hadi bakayım. İçeriye alacaklar mı acaba? Onu aldılar içeri. Oo, baba sinirlendi bir dakika. Gördüğünüz gibi Victor Reis'i almıyorlar. Giremezsin dediler. Reis bir üzüldü. Aa, vurdular. Baba sinirlendi bu arada. Evet. Kıyafeti çekti. Hadi şimdi almayın içeri. İşte paranın gücü arkadaşlar. Lütfen o düşündüğüm şey olmasın. Haydi bakayım. Uçarak mı vuracak? Vuramadı. Vurdu. Sonuncu da patladı.
2018 in that Porsche Carrera.
Oy oy. Neler neler.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat 4'te de yeni video geliyor. Şu taraftan çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.